Merhaba arkadaşlar. Trigonometrik fonksiyonlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sırada tanjant ve kotanjant fonksiyonları var. Yine birim çember çiziliyor. Birim çemberde arkadaşlar x eşittir 1 doğrusu çizildiği zaman birim çembere A noktasında teğet olacak. Çünkü A noktasının koordinatları 1'e 0. X eşittir 1 doğrusunun diğer ismi tanjant ekseni olarak tanımlanıyor. Yine y eşittir 1 doğrusu çekildiği zaman, çizildiği zaman B noktasında birim çembere teğet. B noktasının koordinatları 0 ve 1. Bu doğrunun diğer ismi kotanjant ekseni arkadaşlar. A açısı, yine herhangi bir A açısı çiziliyor. Sinüs ve kosinüste olduğu gibi. A açısının tanjant eksenini kestiği noktanın x eksenine olan uzaklığı bu açının tanjantına eşit arkadaşlar. Yine aynı açının kotanjant eksenini kestiği noktanın y eksenine olan uzaklığı bu açının kotanjantına eşittir. Yani kısaca kotanjant A'dır. Şimdi bazı açıların tanjant ve kotanjant değerlerini hesaplayalım. 0 derece ile başlayalım. Şimdi 0 derecenin tanjant ve kotanjantını hesaplamak istiyoruz. 0 dereceyi uzattık. Öncelikle tanjantını hesaplayalım. Tanjant eksenini kestiği nokta tam olarak bu nokta. A noktası. Bu noktanın x eksenine olan uzaklığı 0'dır. Çünkü tam olarak x ekseni üzerindedir. Peki kotanjantı nedir? Bu doğru kotanjant eksenini nerede keser? Arkadaşlar, bu iki doğru birbirine paralel olduğu için hiçbir zaman kesişmezler. Dolayısıyla kotanjant 0 tanımsızdır. Tanjant 0, 0, kotanjant 0 ise tanımsız. 90 dereceye bakalım. 90 dereceyi çizelim. 90 derecenin kotanjant eksenini kestiği nokta burası. Bu noktanın y eksenine olan uzaklığı 0'dır. Çünkü y ekseni üzerindedir. Tanjant eksenini kestiği nokta neresidir? Bakın bu iki doğru birbirine paraleldir. Paralel olduğu için de tanjant eksenini kesmez. Dolayısıyla tanımsız. Yani 90 derecede tanjant tanımsız, kotanjant 0. 180 dereceye bakalım. 180 dereceyi çizdiğimiz zaman tanjant eksenini kestiği yer bu taraftan kesmiyor ama doğrultusu kesiyor. Yine x ekseni üzerinde olduğu için x eksenine olan uzaklığı 0 olacak. Kotanjant eksenini de kesmeyecek çünkü paralel. Yine 0 derecede olduğu gibi. Yani tanjant 180 0, kotanjant 180 tanımsız. Kısaca açı x ekseni üzerinde ise kotanjantı tanımsız, tanjantı 0, y ekseni üzerinde ise tanjantı tanımsız, kotanjantı 0 olacak. 270 derece y ekseni üzerinde olduğu için tanjantı tanımsız, Kotanjantı ise 0 olacak arkadaşlar. Peki tanjant ve kotanjantın tanımına bakalım. Tanjant ve kotanjantın tanımsız olduğu yerler vardır arkadaşlar. O yerleri reel sayılardan çıkarmamız gerekiyor. Ama değer aldığı, yani değer aralığı ise reel sayılardır. Şimdi yine bunu grafikten, yani tanımlı oldukları birim çemberdeki eksenlerden gösterelim. Eğer ben açıyı küçültürsem, 0 dereceye çok yakın bir açı çizersem arkadaşlar, 1 derece gibi düşünelim. Kotanjant eksenini nerede kesecek? Çok uzakta bir yerde kesecek. Yani artı sonsuza doğru bir yerde kesecek. Yine 180 dereceden çok küçük bir açı eksiltsem, hani 179 derece gibi düşünsem nerede kesecek kotanjant eksenini? Çok uzaklarda, eksi sonsuzlarda kesecek arkadaşlar. O yüzden kotanjantın değer aralığı eksi sonsuzla artı sonsuz aralığıdır. Tanjantın değer aralığına bakalım. Açıyı ben 90 dereceye çok yakın bir açı olarak düşünürsem tanjant eksenini nerede keser? Çok yukarıda bir yerde keser. Dolayısıyla artı sonsuzdur. 90 dereceden 1 derece büyük bir dereceyi çizsem, yani 91 dereceyi çeksem bunun doğrultusu ise tanjant eksenini eksi sonsuzda kesecektir. Yani tanjantın ve kotanjantın değer aralığı artı sonsuzdan eksi sonsuzdadır. Tanımsız olduğu yerleri zaten az önce söylemiştik. X ekseni üzerindeki açılarda kotanjant tanımsız, y ekseni üzerindeki açılarda tanjant tanımsız. Değer aralığı ise her ikisinin de reel sayılar. Bunu şöyle kısaca ifade ediyoruz. İlk y ekseninin üzerindeki açıları pi bölü 2'nin tek katları olarak düşünüyoruz. Pi bölü 2'nin yani 90 derecenin tek katları. 90 derecenin bir katı 90, 3 katı 270, 5 katı 450 şeklinde düşündüğümüzde bu açılar hep y ekseni üzerindedir. Kotanjantın tanımsız olduğu yerlere x ekseninin üzerindeki açılar diyorduk. X ekseni üzerindeki açıları da 0, 180 yani pi'nin katları kısaca 180, 360, 540 pi'nin tam sayı katları. Yani kotanjantın tanım kümesi reel sayılar fark pi'nin tam katları, tanjantın tanımlı olduğu yerler ise pi bölü 2'nin tek katları hariç bütün reel sayılar. Yine tanjant ve kotanjant fonksiyonlarının işaretleri birinci ve üçüncü bölgede pozitiftir. Diğer bölgelerde negatiftir. Yani ikinci ve dördüncü bölgede negatiftir arkadaşlar.
Aşağıda verilen trigonometrik fonksiyonların işaretlerini belirleyelim. 107 derece nereye düşüyor? 107 derece 90 ile 180 arasında olduğu için ikinci bölgeye düşüyor. İkinci bölgede tanjant negatif. 290 270'ten büyük olduğu için dördüncü bölgeye düşüyor. Orada yine tanjant negatif. 1100 derece, 1100 derecenin önce esas ölçüsünü bulalım. 360'a böldüğümüz zaman 3 ile çarptığım zaman 1080, 1080, 1100, 1080'i çıkardığım zaman 20 derece. Yani tanjant 1100 demek aslında tanjant 20 demek. Bu da birinci bölgeye düştüğü için pozitif. Kotanjant 195, 180'i geçmiş. 270'ten küçük 3. bölgede. 3. bölgede olduğu için kotanjant pozitif. 60 pi bölü 7. Bunun esas ölçüsünü bulacağız öncelikle. 60'ı paydanın iki katına önceki derslerde işlemiştik. 14'e bölüyorum. 4 katı 56 çıkardım 4. Yani kotanjant 4 pi bölü 7'ye eşit. Kotanjant 60 pi bölü 7. 4 pi bölü 7 hangi aralıkta? Yani hangi bölgede? Şimdi bölgeleri düşünelim. 0 radyan olarak düşünelim. Pi bölü 2 ve pi. 3 pi bölü 2. 4 pi bölü 7 bir kere pi'den küçük. Çünkü 7 olsaydı, 7 pi bölü 7 olsaydı pi olurdu zaten. Peki pi bölü 2'den büyük mü küçük mü? Bunu yarılama yöntemiyle çözelim. 7'nin yarısı 3,5'tur. Eğer yarısı olsaydı pi bölü 2 olurdu. Yarısından büyük, 3,5'tan büyük. Dolayısıyla ikinci bölgeye taşıyacak. İkinci bölgede kotanjantın işareti eksi. Eksi 73 pi bölü 6'nın esas ölçüsünü bulalım. 73'ü 12'ye bölüyoruz. 6 kere 12 72. Çıkardık 1. Ama hani 1 pi, pi bölü 6 ama 2 pi'den çıkarıyoruz. Çünkü açı negatif. 11 pi bölü 6. Bu açıda arkadaşlar 12 pi olsaydı 12 pi bölü 6'dan 2 pi yani 360 derece olurdu. 360 dereceye çok yakın olduğu için 4. bölgede. 4. bölgede kotanjantın işareti eksi. Evet, 10. soruyla devam ediyoruz. A açısı 45 ile 90 derece arasında bir açı. Diyor ki 5 artı kotanjant A bölü 2 olmak üzere A'nın değer aralığı nedir? Acaba bu aralıkta kotanjant hangi değerleri alır? Hemen tanımına geçiyoruz. Burada tanım çok önemli. Tanımını yaptığımız bu grafik birim çember çok önemli arkadaşlar. Sıralamada da zor soru geldiğinde buradan çok rahat çözebiliyoruz. Kafamız karıştığında bu tanım, yani birim çemberi, tanjant eksenini ve kotanjant eksenini çizerek çok rahat karar verebiliyoruz. Şimdi 45 dereceyi çizelim. 45 derece Hani birim çember olduğu için bir birim, bir birim. Burası bir birimlik bir karedir. Köşegenini çektiğim zaman 45 derecelik açıyla gider. 45 derecenin kotanjantı nedir arkadaşlar? 1'dir. Zaten bunu önceki derslerde de görmüştük. Ben bu açıyı büyütsem, hani açımız 45 ile 90 arasında 60, 70, 80, 90 yapsam ne olacak? Gittikçe kotanjantı bakın 1'di. Daha küçük, daha küçük, daha küçük değerler alacak. Nereye kadar? 0 değerine kadar. Yani 45 ile 90 derece arasında kotanjantın alabileceği değerler 0 ile 1 arasındadır. Yani kotanjant A 0'dan büyük eşit, 1'den küçük eşittir. 5 ekliyorum. 5, 5 artı kotanjant A küçüktür 6. Her tarafı 2'ye bölüyorum. 5 bölü 2, 5 artı kotanjant A bölü 2 ve 3. Burası A'ya eşit. Yani A'nın değer aralığı 5 bölü 2 ile 3 olacak arkadaşlar. 11. soruya devam ediyoruz. A açısı pi bölü 2 ile pi arasında, yani 90 ile 180 arasında, yani ikinci bölgede. Sinüs A 4 bölü 5, tanjant A artı kotanjant A, tanjant A ve kotanjant A nedir? Herhangi bir trigonometrik orandan diğer trigonometrik oranlara dik üçgen yardımıyla ulaşabiliyoruz. Dik üçgeni çizdik. Sinüs karşı bölü hipotenüs olduğu için karşıya 4, hipotenüse 5 diyorum. Komşu 3. Tanjant A, bu açının tanjantı karşı bölü komşudan 4 bölü 3 olacak. Fakat açı ikinci bölgede ve ikinci bölgede tanjant eksili olduğu için eksi 4 bölü 3 olacak. Kotanjant A da ne olacak? Eksi 3 bölü 4 olacak. Birbirinin çarpmaya göre tersi olduğu için söyleyebiliriz. Tanjant A eksi 2 ise sin A çarpı cos A nedir? Şimdi tanjant A eksi 2 ise bu açı ya ikinci bölgededir ya da dördüncü bölgededir. Hani bölgesi verilmemiş, iki ihtimal var. Yine dik üçgeni çizelim. Sinüsünü kosinüsünü bulalım. İşaretlere de dikkat ederiz. A açısı tanjantı eksi 2 mutlak değer olarak düşünüyoruz. Uzunluk olduğu için karşıya 2, komşuya 1 dedim. Pisagor bağıntısından hipotenüs kök 5 gelecek. Sinüs A neye eşit arkadaşlar? Karşı bölü hipotenüsten 2 bölü kök 5. Kosinüs A neye eşit? Komşu bölü hipotenüsten 1 bölü kök 5. Şimdi ben eğer hani iki ihtimal var. Hangi bölgede olduğunu bilmiyorum. Eğer ikinci bölgede ise sinüs artı olacak, kosinüs eksi olacak. Sonuç eksi 2 bölü 5 olacak. Eğer dördüncü bölgede ise sinüs eksili olacak, kosinüs artılı olacak. Yine sonuç eksi 2 bölü 5 olacak. Yani sonuç değişmeyecek. Cevabımız eksi 2 bölü 5.
13. Soruyla devam ediyoruz. AD çarpı BC sorulmuş. Birim çember verilmiş. Bakın A noktasında teğet. Burası 1'e 0 noktası. B noktasında teğet 0'a 1 noktası. Yani şu kotanjant ekseni, şu da tanjant ekseni. Açının tanjant eksenini kestiği nokta D noktası. Dolayısıyla AD tanjant A. C noktası ise kotanjant eksenini kestiği nokta A açısının. Dolayısıyla BC kotanjant A. Yani AD tanjant A eşit, BC ise kotanjant A eşit. Aynı açının tanjantı ile kotanjantının çarpımı 1'dir. Trigonometrik özdeşliklerden biliyoruz. Yani cevap 1. Evet, gelelim sekant ve kosekant fonksiyonlarına. Yine birim çember burada devrede. Birim çemberi çiziyoruz. Herhangi bir açıyı çiziyoruz. Burada açının birim çemberi kestiği noktadan çembere teğet çekiyoruz arkadaşlar. Çizdiğimiz bu teğetin x eksenini kestiği noktanın y'ye olan uzaklığı, hani x deyince aklımıza ne geliyor? Kosinüs geliyor. Kosinüslü fonksiyon hangisi? Sekant. Dolayısıyla x eksenini kestiği noktanın y'ye olan uzaklığı sekant a'ya eşit. Bu teğetin y eksenini kestiği noktanın x eksenine olan uzaklığı ise kosekant a'dır arkadaşlar. Açıyı küçülttüğümüzü düşünün. Bakın açı daha küçük olsun. Bu durumda ne olacak? Sekant azalacak. Kosekant büyüyecek. Açıyı büyüttüğünüzü düşünün. Açıyı çizdiniz. Buradan teğet çektiniz. Sekant büyüyecek. Kosekant küçülecek. <clears throat> 14. Sorudayız. Yandaki şekilde T noktası A açısının birim çemberi kestiği noktadır. AC'nin A türünden eşiti nedir? Bakın A açısının birim çemberi kestiği nokta T noktası ve buradan T'ye çekilmiş çünkü 90 derece verilmiş. O halde x eksenini kestiği noktanın y eksenine <clears throat> olan uzaklığı sekant A'ya eşit arkadaşlar. AC'ye soruluyor. Birim çember olduğu için OA bir birimdir. Tamamı sekant. OA'ya kadar 1. O zaman AC sekant A eksi 1'e eşit olur. Evet, son olarak 2018 AYT'de çıkmış soruyu çözeceğiz arkadaşlar. <clears throat> AD artı BC bölü CD artı DA.
Soruyu okuyalım. Birim çemberin yarım çember olarak verilmiş arkadaşlar. A noktasında teğet, A noktasında teğet olduğu için burası tanjant eksenidir. AB'yi bulalım. AB hani tanjant eksenini kestiği noktanın x eksenine olan uzaklığı olduğu için tanjant olacak. Yani tanjant x. BC'yi bulmamız şu an biraz sıkıntılı. Ona en son bakarız. CD'yi bulalım. CD bakın birim çemberi kestiği noktanın ordinatı. Yani sinüs x. CD sinüs x. DA neye eşittir? Bakın burası birim çember olduğu için OA 1, OD ise kosinüs x, yani C noktasının apsisi. O halde AD neye eşit olacak? 1 tamamı OD'ye kadar kosinüs x. Dolayısıyla AD 1 eksi kosinüs x olacak. Şimdi BC'yi bulmaya çalışalım. Yine birim çember olduğu için OC 1 birim olacak. Yine OA 1 birim olacak. AB'de tanjant x olduğunu söylemiştik. Burada Pisagor bağıntısı uygularsak arkadaşlar OB tan kare artı 1'in karesi OB'nin karesi olduğu için OB kök içinde 1 artı tan kare x olur. BC ise kök içinde 1 artı tan kareden 1'i çıkardığımızda olan uzunluk olacak. Yani BC arkadaşlar şurada bulalım. 1 eksi kök içinde 1 artı tan kare x'e eşit olacak. Pardon, yanlış yazdık. Tamamı 1 artı kök içinde tan kare x. BC 1'i çıkaracağız. Öncelikle kök içinde 1 artı tan kare x'i inceleyelim. Ne olacaktır? 1 artı sin kare x bölü kos kare x. Payda eşitlersek kos kare artı sin kareden 1 bölü kos kare x, 1 bölü kos kare x, 1 bölü kos x diye çıkar. Yanında da eksi 1 var. Yani BC 1 bölü kos x eksi 1 eşit. Payda eşitlersem öncelikle tanjantı açarsam tanjant sin x bölü kos x. Burası zaten 1 bölü kos x. Eksi 1'i de kos x bölü kos x olarak düşünelim. Payda eşitlediğimizi düşünelim arkadaşlar. Burası neye eşit olacak? Sin x artı 1 eksi cos x bölü cos x olacak. Payda da ise sin x artı 1 eksi cos x var. Ters çevirip çarptığım zaman bunlar birbirini götürecek. Sonuç 1 bölü kosinüs x olacak. 1 bölü kosinüs x ne demek? Sekant x demek.